Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün dünyanın en saçma modunu oynuyoruz. Keyifli seyirler. Önümüzde bir iki kişi iniyor galiba. İki kişi mi ya onlar? Tek mi? Tek tek galiba. Lan anlayamadım. Bir dakika, şu tabancayı ben bir alayım. Okey. O adam A F K. Niye öyle? Yatıyor abi orada. Diğeri şurada. Okey. Bu niye böyle ya? Heh, bayıldı, güzel. Onu bir indirmem lazım abi. Tamam, birini indirdik. Bakın şuralardan bir sıkanlar var. Çatıdan sıkıyor, gördüm. Bir nak. Ha, hepsi üstte mi diyeceğim de bir tane altta görüyorum abi. Yedi bir tane de. Devamı gelmedi. Aa, altta bir sürü adam var. Bir saniye. Şurada bir sürü adam var. Yukarı çıkıyorlar. Aa, burada direkt. Tamam, bunu atladığımız. Bunu bir alalım. Bana yelek lazım ya. Aga nereden sıkıyorlar? Aa, biri burada direkt. Bir nak. Okey. Orada daha çok adam var ya. Bir tanesini aldık da oradan. Aa, biri burada. O da nak. Okey. İki nak oldu. Aha, aşağı iniyor. Oy, yerde bayağı vurdum da. Ölmedi. Acaba arkadaşları yakın mı ona? Direkt kaldırılıyor mu şu an? Burada ba- Aha, bug'dan vurdum birini. Bir daha bak. Birini bug'dan vurdum. <laughs> Orada biri daha varmış. Şu an iki kişi var galiba orada. Ne oluyor oğlum? Vektör falan sıkıyorlar oradan. Birazcık bakacağım oraya. Aha, yukarı çıkıyor galiba. Şurada. Aha, yedi. Ah be. Bug'dan vuruluyor saçma bir şekilde. Diğer adam bu binada bu arada. Bana rushlamış o. Yanlış anlamadıysam üst kattaydı. Bir daha ayak sesi verir mi? Aynen, burada direkt. Güzel kardeşim ya. Aynen, hala oradalar abi. Biri burada, biri de şurada. Bir dakika. Birini naklamam lazım ya. Sonra açılıp vurmayı deneyebiliriz. Direkt buradasın kanki. Gördüm seni. Bakıyor mu? Yo, bizi bilmiyor. Çok hareketli ya. Aha, sniper var. H S'li. Yalnız sniper hiç hoş değil. Aga şuradan bug'dan vurmaya çalışıyorum da. Böyle vuruluyor gibi ama galiba vurulmuyor. Bir daha göster kafanı. Sniper var ya. Aha, başkası sıkıyor. Başkadan, başka bir taraftan yiyor. Baydım. Çok güzel.
Adam başka bir yerden yedi. Dur soldan açılalım artık. Biri var. Burada. Oğlum bu ne? Bunlar nereden çıktı? Oha, hiç beklemiyordum burayı. Bir saniye. Burada adam. Baygın. Abi bu çocuğu artık baymaktan bıktım. Artık öyle ya. Vallahi ölmüyorlar. Açı yok. Bug'dan da vurulmuyor abi. Okey. Bir sefer diğerini baydık. Sola doğru koşacağım. Bakıyor mu? Bakmıyor. Direkt tutmaya oynayacak büyük ihtimalle. Şuradan artık açım olur diye düşünüyorum. Ya hala açı yok abi. Burada. Baygın. Güzel. Kill'i aldım. Diğeri de orada ya. Hareket edecek abi. İlla ki edecek. Aldım mı ya diğerinin killini? Tam hatırlayamadım. Daha doğrusu anlayamadım. Aa burada diğeri. Aa öldü mü? Oy onu da vurduk. Çok iyi be. Oğlum ne uğraştırdılar ama belli değil ha. Abi orada net bir şekilde bir araba var. Dolu. Aa! Çok farklı biri. Bir saniye gördüm. Tamam. Yakınız abi direkt. Duydum adamı. Bir saniye. Duralım burada. Kaya arkası abi adam. Bu kim lan? Bir nak. Arkadaşı mıydı acaba? Başka var mı acaba arkada ya? Bomba geldi. Dur biz de bir bomba çekelim. Kanka tut şunu bakayım. Uçarsın inşallah. Oh oh. Çok yedim. Bombayı atıp öyle cam basacağım. Tut şunu aga. Direkt can. Ay çok iyi bomba. Güzel. Hepsi öldü. Aa, araba var. Toros. Aa beni gördüler galiba. Hayır ya. Bir saniye. Şurada bir duracağım. Beni görmemiş de olabilir. Tam emin değilim. Görmemiş hatta. Abi. Abi tam sıktım adam eğildi ya. Şaka mısın oğlum sen? Oy. Hepsinin canı çok az. Ya. Canları inanılmaz az. Baygın. Okey. Gördüm birini sağda. Tam o oradan bakıyor. Body. Baygın. Tamam.
Nice. Bir baygın da. Oynayalım bence şu an ya. Bir tık arkalarına doğru oynayalım. İki nak aldık çünkü. Doğrudan üstlerine oynamayacağım. Şöyle arabayla bir arkalarına doğru hamle yapalım. Zaten safe'de değilmiş orası. Aynen. Buraya oynarsak buradan her türlü hallederiz herhalde ya. Burada direkt bir tanesi. Tamam. Acelemiz yok. Abi arabaları var. Binip gidebilirler. Bir enerji basayım öncelikle. Body. Baygın. Aa, adam arabaya bindi. Yerde çok yedi ya. Bir dakika koşuyor. Aga koşuyor adam. Ay! Ne? Nakı vurdum lan. Ben canlı adamı vurdum sandım. Tamam, sıkıntı yok. Arabaya binip hamle yapacaklar. Benim şey çok az kaldı ya. beş elli altım. Bir boost'u full tutalım. Smoke'ların hepsini onlar mı attı ya? Oh. Tamam, hala kayada. Body. Araba geçiyor. Bir dakika. Bir dakika, ben gitmem lazım buradan. Araba durdu mu? Ne yaptı anlamadım çünkü. Aa, burada durmuş. Hayır. Vallahi durmuş. Tamam, sıkıntı yok. Durabilirim şu an. Sağda direkt ağacın orada. Gel kanki. Diğer adamlar oynayacak şimdi bir de. Aha. Güzel. Baydık onu da. Kilimi çalacak ya. Bomba geldi. Ağaçta mı? Aa, burada yatıyor. Bir baygın da aldım. Diğer takım rushlıyor şu an. Oğlum adamlar ne güzel smoke atıyor öyle. Bir tane daha biri var burada. Bir baygın da. Bir kili çektim. Aa, buradalar direkt, tamam. Abi mermim çok az kaldı. Dur, acele etmeyeceğim. Aa, geriye kalan tüm adamlar burada galiba. Aa, biri burada, tamam. Arabaya sıkıyor. Okey. Aha, smoke'un orada bir tane var. Tamam. Sniper'la çekmem lazım abi. Bir body. Kill'i çekemedim ya. Mermi gitmesin diye sıkamadım abi adama. Keşke sıksaydım. Kaldıracak çünkü. Şu aşağıdakilere ne oldu ya? Onlar full öldü mü acaba? Full ölmediler bence.
Aga benim bir tık koşma gibi bir ihtimalim var mı? Şöyle sola doğru. Varsa denemem lazım. Sıkıştım burada bir tık. Okey, şu kayayıdan bir oynayalım abi. Aa, gördüm birini. Öndeydi ya direkt. Beni gördüler mi acaba buraya koştuğumu? Aha, molotof geldi. Yo, beni bilmiyorlar. Beni hala orada sanıyorlar büyük ihtimalle. Acele etmeyeceğim hiç. Biri direkt önümde abi. Tamam gel kanka. Diğeri de solda. Bu baygın. Tamam, diğeri solda. Onu gördüm. Aga kili almam lazım artık. Bir body daha yedi. Tamam güzel. Onun kili geldi. Diğeri solda. Onu da gördük. Onu zaten görmüştüm ben. Mermi harcamaya korkuyorum abi. yirmi dokuz mermi kaldı. Ve son üç. Acele etmeyeceğim. Bekleyeceğim hala. Adam sağdan açılabiliyor mu acaba? Sağdan açılırsa bir tık kötü olabilir benim için. Aha koşuyor buradaki. Diğeri nerede ya? Ha şurada. Bir saniye. Bir oraya bir buraya. İki kişi bunlar. Oh. Yedik biraz. Kötü kaldım ya. Pik atamıyorum abi. Adamlar bana pik attırtmıyor. Biri sağdan biri soldan. Rahat bakamıyorum hiçbirine. Yok aga. Hiç rahat pik atamıyorum. Diğeri sağa geçti. Benim smoke kullanmam lazım bu arada. Şurayı bir smokelayalım. Adam geliyor. Şunu baymam lazım ya. Bir daha bak. Nice. Baygın. Çok güzel. Diğeri kaldı. Aa, mini sıkıyor bir yere. Mini sıkan ne alaka ya? Aga ben şuradan bir ilerlemeye çalışacağım. Allah. Sağ sol sağ sol. Okey. En alta kadar inelim. Evler safe'te direkt de. Bu adamı ben bayağı oldu galiba düşürdüğüm. Tutamayabilir. Aha mini sıkıyor. Lan mini arkaymış. Nereden sıkıyor mini göremedim. Ağaçta falan mı acaba? Ha burada lan. Bir body yedi.
Canı bir. Abi evlere oynamam lazım. beş elli altım bitti ya. Gerçekten bitti. Bu arada diğer nakım hala gelmedi. Heh, şu an geldi, tamam. Şu an herkes tek. <laughs> Silah bulmak istiyorum. Silahsızlığı aldık. Arkadaki var. Bir de önümde var bir tane. Yakın mesafeye girmezsek sıkıntı olmaz ama şu an yakına girsek de sıkıntı olacağını sanmıyorum ya. Çünkü pompalıyı <laughs> gördüm orada. Şu bombayı bir deneyeyim. Gitti mi? Aha geldi adam. Ben pompalıya geçiyorum. Solda durdu abi. Oh. Bir net görüyor ya buradan. Adam burada. Bakar mı? Ah be. Bir şırınga basalım. Pozisyonumu hiç beğenmedim şu an ya. Buradaki adam safe'te mi bu arada? Aha oynuyor. Burada direkt. Aga adam aga alana ölecek ha şimdi. Bir saniye. Alana öldü bu arada. Tamam direkt burada. Bir dakika. Nice. Ver abi loot'unu hızlıca. Allah. Geldi. Pompalıyla oynuyorum şaka gibi ya. Oyun sonundayız abi. Loot'unu da alamıyorum elemanın. Burada. Tamam. Geçelim şuraya. Pozisyonumuz iyi. Burada olduğunu biliyoruz. Bir bomba deneyeceğim. Aga tut şunu. Bom. Hadi be. Bir bomba daha abi. Tam şurada ya. Bence bombayla alabiliriz. Uç kanka. Nasıl uçmuyor ya? Bir tane daha bomba. Sonra hemen bir tane daha atacağım abi. Bir tane daha attım. Hadi. Uç artık havaya. Yes! İşte bu kadar be. G G. Oğlum silahsızlık yaşadık lan.